Sevgili öğrenciler, ben İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü ve aynı bölüm içinde eğitim faaliyeti sürdüren Protohistorya ve Önasya Arkeolojisi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Gülsün Umurtak. 1975 yılında başladığım lisans öğrenimimin ardından doktora, doçentlik ve 14 yıldır sürdürdüğüm profesörlük aşamalarının tümünü İstanbul Üniversitesi'nde geçirmekten dolayı kıvançlıyım. Sizlerin de İstanbul Üniversitesi öğrencisi olmanızı gönülden diliyorum. Anabilim dalımız eğitimi insanlığın Ön Asya'da geçirdiği kültürel sürecin ilk basamaklarından, yani insanların yerleşik hayata geçip köyler kurması, ilk hayvan evcilleştirmesi, ilk tarımsal üretimi başarması aşamalarından başlayarak milattan önce 1. bin yılı da kapsayacak şekilde uzun bir zamanın içinde eğitim vermektedir. Bu eğitimin içerisinde Anadolu ağırlıklı olarak örneğin ilk yazının bulunduğu ve uygulandığı Sümerler, ilk devletler Akad, Babil, Asur, Hitit, Urartu devletleri gibi aşamaları da kapsamaktadır. Anabilim dalımızda hocalarımızın isimlerini verdiğimiz Bahadır Alkım Seminer Kitaplığı ve Refik Duru Laboratuvarı öğrencilerimizin uygulamalı ve teorik dersleri için katkı sağlamaktadır. Ayrıca anabilim dalımızı seçen ve eğitim gören öğrencilerimiz ilk yıldan başlayarak Anadolu'da sürdürdüğümüz arkeolojik kazılara katılma olanağı da bulabileceklerdir.